Dostlar, arkadaşlar, Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşe kırk altı şeklinde. Şimdi onaylı izahname tabi daha açıklanmadı. Bu onaylı izahname geldikten sonra ayrıntılı videoyu arkadaşlar hafta sonu yapacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Kaç lot başvurulabilir, hangi kaç kişi başvurursa kaç lot düşebilir şeklinde. Buna bakarsınız, beraber değerlendiririz ama hafta sonu videoyu kaçırmayın. Şimdi ne diyor? İzahname, ihraç belgesi onaylanan sermaye piyasası araçları. D O F Robotik Sanayi A Ş mevcut sermayesi yüz yirmi beş milyonmuş hissenin arkadaşlar. Yeni sermayesi yüz elli beş milyon, otuz milyon bir defa ihraç edecek belli. on beş milyon da ortaklardan Mustafa Mertcan'la Bakıt Baydaliyev'in toplamda arkadaşlar on beş milyon notu da gelecek. Toplam kırk beş milyon. Şimdi bir tanesi kırk beş T L olduğuna göre ve bir milyon kişi katılacağını düşünürsek eğer ki bunu kademelendireceğiz arkadaşlar ve bunların hepsinde küçük yatırımcıya olacağını düşünürsek arkadaşlar adam başı iki bin liralık bir e, durum söz konusu, haberiniz olsun. Yani iki bin liralık bir bütçe ama tekrar söylüyorum bir milyon kişi katılırsa ve e, hepsi de küçük yatırımcıya giderse a, katılım az olur. Örnek veriyorum iki yüz bin kişi katılır arkadaşlar. Bunun beş katı olur. E, küçük yatırımcıya daha az verirse yüzde ellisi küçük yatırımcıya giderse de arkadaşlar bunun da yarısı olur şeklinde düşünebilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar. Bakalım bu nasıl başlayacak güne. Daha doğrusu ilk halka arz gününe hep beraber göreceğiz. Kanalıma aşağıdaki katıl butonundan arkadaşlar destek üç ve üzeri paketlere üye olursanız en azından kaç tavan gitme ihtimali halka arz olduktan sonra onları da görme şansına sahip olabilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.